Bu haftadan sonra gazete servisini kaldırıyorum. Söyleyin apartmandakilere, gazeteler peşin.
Bize de mi Yusuf abi?
Size de aslanım. Battık veresiyeden.
İyi günler.
İyi günler beyefendi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Beyefendi hayrola? Siz niye zahmet ettiniz? Cafer yok mu?
Yok, benim için bitmiştir. İşte bunların yanında da söylüyorum. Kendi alışverişimi kendim yapacağım bundan sonra. Gönderme onunla bana hiçbir şey, duydun mu?
Siz ne derseniz öyle. Müşteri veli nimetimiz efendim.
Para peşin. Yaparım alışverişimi adam gibi, şeytan görsün yüzünü.
Teşekkür ederiz.
Suyu ısındı. Yakında yapıyoruz toplantımızı. Bir zabıt doğru iş mahkemesine suçüstü yolla.
Yazık, biz de söylüyoruz ama cahillik.
Dinler mi ahlaksız? Kendi düşen ağlamaz. İyi günler.
İyi günler beyefendi. Güle güle.
İyi günler.
Bu saatte mi geliyorsunuz servise beyefendi?
Bu saatte efendim. Her sabah bu saatte geliyoruz.
Oh maşallah.
Sana maşallah.
Yapma aslanım. Zorla attıracaksın kendini apartmandan ha.
Kim? O mu söylüyor bunları?
İşte bunlar da duydu. Adam çok ciddi vallahi.
Konuşuyor enişte.
Şişiri verecektim gözünü.
Hadi attırsın bakalım. Öyle kolaydı. Eli biraz para gördü. Birkaç ders verdi. Hemen havalara girdi.
Sen de hemen havalara giriyorsun aslanım. Kanunları yutmuş. Eski adam bunlar.
Çok gördük hadi. Doldur şu sepeti, daha işimiz var. Saatimiz para bizim.
Vay, iş adam oldun ha. Elin kolun rahat dursun.
Ne sandın? Yarım mafya sayılırız artık biz de. Vallahi bir daha terbiyesizleşsin. Vurdur benim onu bacağından. Neler oluyor aslanım? Arsa ofisi falan anlatın biraz.
Hayal hayal.
Yengeç gitti enişte. Mirasçıların peşinde.
Dümendir enişte.
Kesin dümendir.
Yol açlığını da aldı babamdan.
Vah vah. Uyutuyor yine babacığım.
Söyledik enişte. Uyumasın o da, bu kaçıncı.
Hop hop. Yoksullara yardım kampanyası açmadık aslanım.
Benimle güzel konuş bakkal. Tamam mı? Dağıtırım dükkanını.
Hadi bakalım. Bir yanlışını göreyim. Hayatını söndürme ha.
Oo, hava harika Sevim, bahar havası. Günaydın.
Günaydın efendim.
Sen mi gidiyorsun artık bakkala?
Evet efendim. Bundan sonra böyle.
Kapıcı ne yapıyor?
Allah cezasını versin onun.
Sözünü geçiremiyor musun artık? Dinlemiyor mu seni?
Öyle bir derdim yok efendim. Ne diye ağız eskiteceğim o ite? Yakında defteri dürülüyor zaten. Kızıl'la da konuştum.
Katil var arkasında, katil. Hiçbir şey yapamazsınız.
Hadi bakalım.
Getirmiş geri eserini.
Getirir efendim. Haydut. Birlik yok ki apartmanda. Tut zaptı, topla imzaları, bak ne oluyor.
İşleri iyi gidiyor galiba. Öğrencinin biri gidip biri geliyor, görüyorum.
Maşallah de be adam. Fena değil çok şükür efendim.
Oo, gözümüz yok. Biz de Sevim'le evde bir biçki dikiş kursu açalım diyoruz. Çok para var bu işte.
Açın efendim açın. Parası fena değil.
Sağ ol. Sen vergi veriyor musun?
Hasbinallah. O ne demek efendim? Tabii veriyoruz. Laf çıkarmasınıza duyan da bir şey sanacak.
Buyurun.
Sensin çatlak.
Sus terbiyesiz.
Siz öğretiyorsunuz buna bunları.
Niye bize öğretelim canım?
Sus sus. Suyunuz ısındı zaten menfaat çetesi. Kim astı bunları buraya?
Türkan Hanım, aşı kampanyası süresince de asılı kalacak dedi.
Allah Allah. Ne aşısıymış o?
Çocuk felci.
Aman Allah'ım.
Ayla kızım hadi ben gidiyorum, Allah'a ısmarladık.
Nereye gidiyorsunuz efendim? Çıldırdınız mı bu kıyafette?
3 aylığımı almaya gidiyorum evladım, bırak çekme beni.
3 aylığa daha çok var efendim. Allah Allah. Girin içeriye, rezil mi edeceksiniz bizi sabah sabah? Sen de ne dikildin oraya, bizi mi seyrediyorsun?
Niye sizi seyredeyim canım? Aa!
Hadi hadi işine bak. Başka derdiniz kalmadı.
Hem de ne çatlak.
Buyurun efendim buyurun. Oturun efendim şöyle. Nerede Ayla Hanım?
Banyoda galiba.
Allah Allah. Bu ne rahatlık, şurada 2 dakika bakkala gittik. Ayla Hanım neredesiniz? Bakın anneni zapt etmesem sabahlıkla almış başını gidiyordu.
Artık 2 dakika saçımızı da yıkayamayacak mıyız efendim? Bıktım vallahi.
Bekleyin efendim. Biliyorsunuz annenizin durumunu. Terelelli. Bırakılır mı öyle yalnız?
Sizsiniz terelelli.
Ayla bana bir şey söylüyor öyle kaşlarını kaldıra kaldıra kocan.
Hayır anneciğim, bana.
İkide bir annenizin durumu, annenizin durumu. Bıktım ama efendim. Bekçisi olduk.
Ne yapacaksınız efendim? Bırakalım alsın başını gitsin o zaman.
Kendime ayıracak hiç zamanım kalmadı ama efendim. Bana yazık değil mi? Annemi beklemekten ne bir saç yaptırabiliyorum ne manikür.
Biraz fedakarlık yapacaksınız efendim. Bu da anneniz, yabancı biri değil.
Ayla ne diyor o?
Bana diyor anneciğim. Anne anne. Bıktım vallahi canımdan. Bir kadın tutalım efendim.
Kadın mı dediniz? Yazık yazık. Başınızdan mı atıyorsunuz annenizi?
Duygu istismarı yapmayın şimdi efendim. Kadın deyince dudağınız uçukladı. E tabi para gidecek. Asıl niyetinizi söylesenize siz.
Tabii para da önemli de efendim. Asıl mesele kadını nerede oturtacaksınız söyler misiniz lütfen şu daracık evde? Büyük hanım siz, ben, tontoş, pst!
Ne yapıyorsunuz efendim? Çiftelemeyin öyle yavrucuğumu.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen. Beygir yok sizin karşınızda.
Elleri kırılasıca.